İzinsiz girmişsin içeri. Ben devralıyorum.
Mekanda iki cinayet var müdürüm. Herkesi sorgulamak lazım.
İfadeler burada alınacak. Sonra merkeze davet edilirler uygun bir vakitte. Konu kapanmıştır.
Hala, ben de hastaneye gideceğim.
Ceyda kır otur.
Dün gece bağırış çağırış olmuştu ama bu kadarını tahmin etmemiştim.
Neler söylüyorsun çocuğun önünde? Kuzeyciğim, hadi çıkalım buradan, gel benimle.
Ben bilmiyor muyum? Hepiniz biliyorsunuz. Babamın nasıl bir hayvan olduğunu hepiniz biliyorsunuz.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Adam orada ölüyor.
Gebersin.
Bana bak Ceyda, kırarım bu elini. Anladın mı? Kuzey!